Burada bir patlamış bir araba var. Yanmış, kül olmuş.
Bu işin ucu hayırlı bir yere çıkıyor gibi.
Getto.
Çekil bakayım.
Yerel yaşamlar. Burada elektrik su bedava galiba, değil mi? Genelde öyle oluyor. Herkese selamlar. Venezuela Caracas'tan yine arabanın içinde. Ee, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yine <laughs> Aynen.
Ben hep arabanın içindeyim. <laughs> Şey demiş birisi. Diyor ki bu abi de diyor benzin bedava diye arabada yatıyor herhalde. <laughs>
Birçok kişi sen Can abi hep e, benzin muhabbetinden çok tanıyor. Daha doğrusu Türkiye'nin birçoğu tanıyor, değil mi abi?
Yani çikolata, çikolata. Vallahi bilmiyorum da tanıyorlar.
Türkiye'ye gittin mi o süreçten sonra abi?
Çikolata çikolata çıktım gittim.
Tanıyanlar çıktı mı?
Tanıyor. Yani insanlar tanıyor nasıl bilmiyorum yani ben izlendi bayağı çünkü videosu.
Değil mi? Bizim insanlarımızın hafızası kuvvetli abi.
Bayağı. Aynen. Hafızaları kuvvetli sağ olsunlar. Değer de veriyorlar insanlara.
Yanında şu an çikolata var mı abi?
Yok kardeşim. <laughs> Çikolata almadım.
Bugün nerelere gidiyoruz Can abi?
Gezelim biraz. El Hatillo'ya gidelim. El Hatillo diye bir yer var güzel.
Nasıl orası? Lüks bir bölge mi?
Vallahi karışık.
Karışık. Orta sınıf.
Şöyle yolun yolun kenarında, yolun sol tarafı gecekondu, sağ tarafı da turistik.
Allah Allah.
Vallahi orayla ilgili projelerim var ileriye dönük. <laughs> Güzel yer güzel.
Gidelim abi, bakalım yerinde konuşalım hepsini.
Aynen.
Bugün güzel bir hava var Venezuela'da. Burada havası çok güzel yani on iki ay aynıymış. Gündüzleri otuz derece, akşamları yirmi derece serin.
yirmi dört yirmi dört yirmi sekiz arası gidip geliyor. otuza falan çıkıyor böyle arada ama
Evet. Akşamları serin oluyor, çok rahat bir uyku çekiyorsun ya.
rakım yüksek ya. Şu sıra dağlar da kesiyor sıcağı. Normalde şey, alt taraf deniz yani. Şu dağın altı deniz yani.
Doğru. Şu an ama Caracas'ın dört tarafı şey değil mi? Ee, dağlarla çevrili.
İşte şu deniz, denizi kesen sıra dağlar var.
Evet.
Ee, yüksekte kalıyor Caracas'ta. Bir ovaya kurulu. Geniş bir ovaya.
Doğru.
O da havasının nemi, nem yok. Nemi dağlar kesiyor. Bir de şey ova havası var böyle. Güzel, temiz güzel havası. Yaşlanmaz insan burada. Ne yapacağız bilmiyorum.
Aynen. yedi sene oldu değil mi senin Can abi burada?
on.
Burada yaşlanmayı mı düşünüyorsun abi?
iki bin on ikide geldim.
Yani burada kalacağım diyorsun artık.
Yok.
Var mı planlar?
İspanya'da yaşama planım var.
Hadi ya.
Vallahi.
İspanya da güzel ülke.
İspanya'yı seviyorum.
Avrupa.
Gittim mi?
Yok.
Gitmedim. <laughs> Ben de gitmedim. <laughs> Ama seviyorum İspanya'yı. on senedir buradayım. Bir kere soyulmadım.
Hiçbir şey yaşamadım.
Soyulmadım. Niye? E şimdi gideceğin geleceğin yerler belli. Şimdi Türkiye'de dediğim gibi ben Ank ben Ankaralıyım. Bizim orada Çin Çin'e gitsen <laughs> bir iki kere gitsen üçüncüde yani.
Doğru. Aynen.
Çünkü tanırlar. O, o öyle yerlerde insanlar yabancıyı tanırlar, görürler yani. Şimdi gidersen oralara, Türkiye'ye de çok girip çıkarsan ikinci, üçüncü gün başına bir şey gelir.
Evet.
Bilmiyorum gelir mi de tam oradaki yaşanan arkadaşlar da şey yapma.
Yani dikkat ettiğin sürece aslında sıkıntı yaşamazsın hiçbir yerde.
Dikkat edeceksin yani.
Tehlikeye koşarsan tehlike de senin peşinden gelir abi.
Ne işin var ki orada yani?
Aynen.
Hadi girelim bir iki bir şeyler çekelim hani kamerayı kaptırmadan dönersek kâr. <laughs> Ama her zaman gidilmez yani.
Sıkıntı yani o bölgeler.
Ne?
Turistik yerlerde ama genelde çok sıkıntı olmuyor anladığım kadarıyla.
Bak şey var. Yok.
Burada Margarita Adası var. Çok ünlüdür.
Evet.
Tabii önceden çok turist alıyor.
Tatil adası mı?
Tatil adası.
Hı hı.
Ya bizim şey Kıbrıs gibi. Gazinolar falan da var orada, kasinolar.
Aa, süper.
Ee, free bölge. Oraya çok charter geliyordu Avrupa'dan. Charter uçuşlar vardı.
Hı hı. Şu an
Geçen bir haber okudum da Rusya'dan dört yüz kişilik charter uçuşla kafile getirmişler turist.
hadi ya.
Aynen.
Margarita'ya.
Ya bir şekilde artık e, turizme de el attı. Ya hükümet biraz bazı önceki yanlış politikalarından vazgeçti. Mesela her şeyi kamulaştıralım. Onu da ben işleteyim. Burayı da işte ben alayım. Burada devletin fabrikası olsun. Bu sonra baktı ki bu fabrikaların hepsi batıyor. İşletemedi. Şimdi yeni yeni işte e, bu şeyinden döndüler. Dedi ki bak olmuyor abi. Şu- Bu yüzyılda globalleşen dünyada bu hareketler seni batırıyor.
Doğru.
Ne yaptı? Şimdi o zamanında el koyduğu birçok fabrikayı şu an özelleştirmeye alıyor. Kendi elleriyle diyor. Gelin.
Mecbur vizyonu değiştiriyor.
Aynen şeyi falan bile yani bu e, gümrük limanı falan bile diyor. Gelin işletin diyorlar yani. Çünkü gördü. O şekilde dönmüyor.
Doğru.
Yatırımcı kaçıyor abi. Sen burada e tabii şimdi sen burada onu al, bunu al, o fabrikayı al, bu fabrikayı al.
Bir de herkes rüşvet yiyor burada.
Bizim tabire ona çök, buna çök. E sonra ne olacak abi? Yatırımcı gelir mi? Gelmez.
Gelmez.
E şimdi bunun farkına vardılar. iki üç senedir yatırımcı çekmek için özel kanunlar falan çıkarıyorlar. İşte gizliliktir, şeydir.
Teşvikler falan oluyor mu?
Gelin işte bizim aramızda olacak falan. E, dokunmayacağız, etmeyeceğiz. Başkanın garantisiyle falan filan veriyorlar.
Hadi ya.
Tabii şimdi mesela yatırımcılar gelmeye başladı.
Süper.
Geliyor, Türk yatırımcılar geliyor yani buraya.
Çok var mı Türkiye'den gelen abi?
Var abi. Ya bugün geldi.
Hı hı.
Bugün geldi işte e, evde misafir ettim, sabah geldiler. İşte birisi e, zaten burada iş kurdu. Onun işleyen bir işi var.
Evet, süper.
Valencia tarafında kur. E, diğer ikisi de Türkiye'de e, şey e, ne derler?
Tekstil tarzı işler mi yapıyorlar?
Birisi tekstil makinası, diğeri de işte emisyon makinası falan filan o işlerle yapıyor.
Evet.
Mesela onlar için de geldiler. Yani insanlar artık geliyor. Şöyle geliyor.
Çok güzel.
Gelip iş yapmış, başarmış insanlar gidiyor. İş arkadaş, iş, e, iş adamı çevresini getiriyor artık yani. Böyle böyle piyasa açılıyor, dönüyor.
Çok güzel. Genelde gelen yatırımcılar hangi sektörlerde çok yatırım yapmayı tercih ediyorlar?
Vallahi.
Siz mi yönlendiriyorsunuz abi yoksa kendi fikirleriyle mi geliyor?
Şimdi Türkiye'den şunu arıyor. Altın var mı? Altın alalım.
Evet, altın muhabbeti bu çok soruluyor bana da, çok yazılıyor.
Petrol var, petrol. Sanki Türkiye petrol alabiliyor, petrol alabiliyor. Herkes telefonu açan altın götüreyim diyor. Götür kardeşim, altın gitse buradan kolay, ben götürürüm. on senedir buradayım zaten.
Aynen öyle, on senedir buradasın.
<laughs> Sen, senin altın gelip burada götüreceksin de yani cebine üç lira koyup gel.
<laughs> Doğru.
Öyle işler altın falan filan değil abi. Daha ciddi ya, elle tutulur yatırımlar. Geleceğim oraya, şu şu fabrikayı kuracağım.
İşte geleceğim oraya şu işletmeyi yapacağım gibi şeyler burada artık iş yapıyor.
Elle tutulur şeyler daha doğru iş yapıyor diyorsun.
Tabii abi bu uçuk şeylere gerek yok. Ben her kırk kişi ben altın için geleceğim diyor. Gel abi altını sana yedirirler burada yani. Ha, onu
Altın çok mu ucuz? Türkiye'nin yüzde on altında diye biliyorum ben.
çok ya, ya çok ucuz değil abi. Rafinerisi dünya tanımadığı için, dünya borsasında işte tanınmadığı için. Bir de kaçak göçek çok kazılar var.
Evet.
Ama o var yani öyle bir şey var. Piyasa var.
Altın rezervi çok değil mi Venezuela'nın?
Büyük rezerv var.
Petrol de öyle.
Petrol de büyük rezerv.
Hmm.
Altın rezervi var. Altını da işte nasıl satacak abi altını bir şekilde. Ya neyse altın konusu. Altın, hurda falan bu işler boş.
Sıkıntı.
Yani o, oluyor mu?
Doğru.
Oluyordur. Oluyor, duyuyoruz ama hani nasıl oluyor ya da hani Türkiye'ye götürüyorlar demiyorum yani. Ya Venezuela'dan bahsediyorum. Var altın satıyor abi bu adamlar bir şekilde satıyor yani bildiğimiz kadarıyla. Çünkü bu altın niye çıkıyor? Satmak için.
Doğru. Bir şekilde dönüyor.
Dönüyor.
Araba fiyatları nasıl abi Venezuela'da?
Araba fiyatları uygun.
Ne kadar uygun?
Yani nasıl uygun? Mesela
B M W'den örnek verelim. Var mı burada B M W?
ve Alman şey e, Avrupa arabalarına girme. Avrupa arabaları burada fiyatı uygun değil. Yani zaten tutunmuyor da çünkü yedek parça falan yok.
Burada en çok Toyota kullanılıyor galiba.
Toyota kullanılıyor burada. Yani e, mesela Türkiye'deki bir Toyota'dan örnek verelim. Sıfır Corolla. Sıfır bir Corolla.
Toyota Corolla.
Aynen bir sıfır Corolla diyelim mesela kırk bin falan ya kırk bin dolar falan.
kırk bin dolar.
otuz yedi otuz sekiz bin dolar falan.
Çok iyi.
Yani e, Türkiye'de ne kadar yapıyor?
Türkiye'den ucuz.
Aşağı yukarı aslında baktığım zaman aynı.
Aynı mı geliyor?
<laughs> Aynı mı ne? Aynen.
İkinci eller çok ucuz burada diye biliyorum.
İkinci el aynen ucuz ya.
iki bin üç bin dolara çok iki bin beş iki bin on model arabalar var yani.
iki bin on dokuz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi Corolla yirmi beş bin, yirmi altı bin dolar civarında.
Hadi ya.
Venezuela'da Toyota tutuluyor abi. Çünkü e, benzin istikrarı yok. Yani benzinin ne olduğu belli değil.
Doğru.
Yani ne bulursak doldur.
Her gün değişebiliyor.
Benzin mi artık başka bir şey mi? Ne gelirse dolduruyoruz işte. Onu da kaldıran Toyota. Orta Doğu Savaş sponsoru Toyota.
Vay be.
<laughs> Tabii. Toyota Venezuela'da hakim piyasaya. Mercedes, B M W bu tarz şeyler. Belki şeyler biniyor işte Avrupa'yı zamanında hani o zenginliği görmüş falan. Öyle keyifliler var ama keyifli insanlar.
Bir önceki videoda çok soru gelmiş. Ee, Maduro şu an o diğer Guayana mıydı rakibi?
Guaido.
Guaido. Neden tutuklamıyor?
Ha, güzel soru.
Evet.
<laughs> Kendi kendini rezil etsin diye ki etti ya.
Neden tutuklamıyor abi? Tutuklayabilir ama isterse hapse atabilir. Müebbet verebilir.
En basit olur. O zaman şeyde basında şey çıkar, diktatör çıkar. Diktatör der.
Aa, doğru. Kendi imajını kaybeder.
Aynen zaten Maduro çok akıllı yani. Bakma Maduro'nun otobüs şoförü falan filan diyorlar ama yani başkan olmak da kolay değil.
Doğru.
Başkansın yani. Sonuçta hiçbir dünya üzerinde hiçbir başkana şey diyemezsin, aptal diyemezsin abi.
Strateji çok önemli. Doğru.
Başkanlar yani sonuçta e, etrafında da bir Akıl var onların. Maduro mesela herkes onu bekliyordu. Niye tutuklamıyorsun? Niye tutuklamıyorsun?
Tutuklayabilirdi halbuki. Çok basit bir şeydi onun için.
O, onun da bir tabii canım tutuklardı yani Maduro. Zaten dünyaya kapatmış kendini yani. Onu da alır içeri atardı.
Doğru.
Ama onu yapsaydı kendi ayağına sıkardı.
Doğru.
Çok zeki, mantıklı hareket etti. Topladı, etrafındaki insanları da bitirdi.
Kendini bitirirdi o zaman.
Şey, kendi kendini bitirdi yani Guaido. Çıkmaz kimse sokağa arkasından.
Şu an hiç ses soluğu çıkmıyor değil mi?
Arkasından adam gitmez abi. Birbirine girdiler zaten. Şey, muhalefet burada.
Başarısız darbe girişimi.
Başarısız bir muhalefet.
Evet. Genelde ama burada, Küba'da hep yıllardır hep darbelerle insanlar yönetime geçiyorlar.
Latin Amerika'nın genelinde var abi.
Latin Amerika'nın çoğunluğu değil mi?
Tarihinde var. Hmm, tarihinde var yani.
Devrim ve darbeyle abi.
Devrim. Devrimle darbeyi çok yan yana getiriyoruz birader. <laughs> Devrim. Şöyle devrim. İşte isimler belli yani.
Evet.
Fidel'idir. Fidel Castro'sudur.
Şey.
Che Guevara'sı. Chavez.
Burada seviyorlar değil mi Fidel Castro'yu falan, Che Guevara'yı?
Sevmiyorlar. <laughs> Seven kesim var.
Sevmeyen de var.
Sevmeyen de var yani. Seven.
Kolombiya'da Pablo Escobar olduğu gibi seven çok, sevmeyen daha çok.
Pablo Escobar çok farklı bir şeyde yani.
Doğru. O farklı bir yolda.
Fark, farklı bir yol. Ya onunki çok farklı bir boyut abi. Onu onun politikayla alakası yok yani.
Aynen.
O, o uyuşturucu işi. Başka bir iş. Uyuşturucudan politikaya geçiyor.
Siyasete girmeye çok şey yapmış ama eline yüzüne bulaştırmış.
Zaten Türkiye'de çok izli- izliyorlar dizi Netflix'te falan var.
Evet.
Adam hayatı anlatılıyor. Yani baş baş başkanlığa oynuyor oynuyor da zaten.
Narcos bayağı büyük ses getirdi abi.
Başkan olsaydı ne olurdu?
Başkan olsaydı felaket olurdu bence.
Anlat kardeşim.
Ne anlatayım abi?
Şunları anlat. Venezuela'da ne gördün, ne umdun, ne buldun? İlk izlenimlerini söyle.
Venezuela şöyle, gelmeden önce çok araştırdım burayı. Normalde benim planım birçok kişi de biliyor izleyenlerden Haiti'ydi. Haiti'ye gidecektim. Ee, direkt uçuş olmadığı için Amerika aktarmalı gidemedim. Sonra karar verdim, dedim Venezuela'ya gideyim. Kaos ortamı olduğunu gördüm. Ve onu bekliyordum açıkçası buraya geldiğimde. Gelirken temkinli geldim, her şeyimi tek çantaya koydum. Telefonlarımı yanından çıkardım, cebimden çantaya koydum dedim soygun vesaire olursa. Param çantada, bir bölümü çevirirse sadece yirmi dolar veririm geçerim gibisinden. Öyle planlar yapıyorum. Ülkeye bir indim abi.
De bayağı gerdin ortalığı gelirken buraya. <laughs>
<laughs> İlk bir iki gün evet biraz kaos yaşadım ama sonradan seninle tanıştıktan sonra bir araya geldikten sonra gerçek Venezuela'yı gördüm.
İbrahim İbrahim buraya gelmeden önce beni aradı. Dedim haber ver. Bir şeyler yaparız burada. Karşılarız seni falan. İbrahim gelmiş buraya. Nereden buldun sen o şeyi?
Neyi? Oteli mi?
Ee, oteli?
Booking'den buldum. Şimdi şöyle, ben bir ülkeye gittiğimde birçok Türk'le yazışıyorum. Ama ilk bir gün veya iki gün e, rahatsızlık vermek istemiyorum. Çünkü neden? İlk gittiğim günler iki gün çok yoğun geçiyor. Neden derseniz sim kart alıyorum, konaklamaydı vesaire. Yani o stresi oradaki Türklere yaşatmak istemiyorum. O yüzden Yusuf abi aramadım.
Keşke arasaymışım.
Ama İbrahim gelmiş bir yerde kalıyor.
<laughs>
Giderken geri dönecektim yarı yolda. Abi nereden geldin de buldun oraya gidiyorsun? Tabii şey, e, aslında sorsaydın baştan da iyi olurdu.
Neyi?
Sadece yeri söylesen de iyi olurdu yani. Şurada kalacağım gideyim falan diye.
Evet. Ne bileyim sormadım ben. Şimdi şöyle bizde bir şu mantık var gezginlerde. Bir ülkeye gideceğimiz zaman en popüler yer neresidir? İstanbul'da Taksim. Ve ben de öyle sanıyorum gittiğim ülkelerde. Bakıyoruz Sarıalan neresiyse.
Orası popüler mi?
Yok abi. <laughs> Sarıalan neresiyse yakın olsun diyorum.
<laughs>
Centro'ya yakın diye gittim, bir yer seçtim. Meğersem tarla başına gitmişim. Bir gittim abi, kaos.
Diğer.
Ev sahibi eve girdim, cüzdanım, pasaport, telefon her şeyi eve bırak öyle git diyor. Pasaportun fotokopisini çekiyor. Dedim nereye geldik abi biz? Savaşın içine gelmişim.
Yani, yani. Şimdi kaldığın yer nasıl?
Süper.
<laughs> Medeniyet.
Aynen. Şu an hakikaten Venezuela'nın yani çok güzel bir ülke olduğu kanaatine vardım. Yaşanacak bir yer. Şahane bir yer, gelişmiş bir yer. Şu an tabii bir kriz var ama e, bunu kötülememek lazım. Toparlanma sürecinde dolar kullanılıyor ülkede. Yani şunu söyleyebilirim. Bir ya da iki yıl içerisinde dolar kullanmaya da daha devam edilirse ekonomisi çok iyi seviyeye gelecek ve fırsatlara aç bir ülke şu an.
Şimdi ilk gün geldin gecekondulukta gezdin değil mi? O gecekondu bölgesinde yani biraz sıkıntılı bölge.
Evet. Aynen. Favela gibi bir yerdeydi sanayinin içinde.
Favela. Orada gezdiğinle dün Altamira falan taraflara dolaştın değil mi?
Dün evet Altamira'dayım abi.
Ne, nasıl fark var arasında gezdiğinde?
Devasa bir fark var. Ya burada paran varsa abi çok güvenli, çok temiz bir hayat yaşarsın. Yatırımını da yap, güzel para da kazanırsın burada. Bir kahve içiyoruz dört dolar beş dolar.
Oh tertemiz.
Aynen. <laughs> E, Türkiye'de oturuyorsun iki dolar abi, en baba kahve üç dolar.
<laughs> Pırıl pırıl.
Burada beş dolara kahve satıyorlar. Ve bura kahvenin ana vatanı Venezuela, Kolombiya, Brezilya. Kahvenin üretildiği yer yani. Restoranda bir yemek yiyorsun on dolar, on beş dolar.
Hamburg, ham, hamburger aynen on beş dolar hamburger mi oldu?
Düşünsenize bir on beş dolara hamburger satıyorsun abi. Etin kilosu üç buçuk dört dolar markette arkadaşlar.
Masaya yanar dönerli meyve tabağı mı söyledik? <laughs>
Yani üç kişi yemek yiyorsun yüz dolarlık oluyorsun. yüz dolar ne kadar kar düşün yani oraya. Ucuz çünkü ham madde ucuz aslında. Et ucuz.
Aynen.
üç dolar üç buçuk dolar abi kilosu.
İşte o da şey e, piyasa istikrarlı değil.
Evet. Ama toparlanacak ben e, inanıyorum.
Aynen.
Düzelecek yani.
Düzelir.
Şu an çok kötü bir ortam yok yani açıkçası burada bir kaos ortamı söz konusu değil. Sadece bir tık fiyatlar yüksek abi.
Fiyatlar yüksek ama şöyle burada yaşayıp ticaret yapıyorsan, iş yapıyorsan ve ve hani bir tutturmuşsan bir şeyler.
Ama o da yoluna girer. Evet.
Zaten senin yaptığın işte de şimdi piyasaya ayak uydurman lazım. Ve ben beş dolara dört dolara kahve alıyorsam sattığım suyu da sıfır nokta yirmi sente veremem.
Doğru.
Değil mi?
Doğru.
O yüzden piyasa aslında birbirini tamamlayarak çıkıyor.
Aynen öyle.
Şişmiş bir piyasa var ya. Bir para var ortada. Hani bu para niye dönüyor ortada? Nereden geldi de dönüyor bu kadar dolar? Yani çünkü ileri gün e, ileri günlerde sen de şeylere çıkarız. Gece hayatına bakarsın burada bir.
Olur. Oralara da gösteririz.
Tabii. E, araba falan bir şeylere bakarız böyle. Belki bir araba alırız.
Aynen. <laughs> Can abiye belki bir araba alacağız yeni. <laughs>
<laughs> Belki sırf İbrahim için bir tane araba alacağız yani hobi için.
Evet.
Hobi arabamız olacak. Ara sıra gelip binecek burada.
Aynen.
Becerebilirsek alacağız bakalım. Bulursak düzgün.
Vay vay vay.
Getto. Çekil bakayım.
Yerel yaşamlar. Burada elektrik su bedava galiba değil mi? Genelde öyle oluyor Latin Amerika ülkelerinde. Ödemiyorlar.
Şu an için bedava değil de buralarda bilmiyorum ya nasıl bir hayat tarzları var. Büyük ihtimal vermiyorlardır öyle şeyler.
Devlet buraya yardım ediyor mu?
Ediyor ediyor. Yardım geliyor bunlara.
Erzak yardım mı yapıyorlar sadece?
Erzak yardımları falan geliyor aynen. Biz de yapıyor bizim. TİKA da yaptı burada yardım buralara çok da.
Hadi ya. Süper.
Aynen. Aşağı inelim.
Olur.
Hiç hayırlı bir yere gitmiyor gibi ama yine inelim yani. Hadi bakalım. Burada insanlar daha fazla eğleniyor İbrahim.
Hadi ya.
Tabii. Sürekli müzik.
Daha mutlular.
Alkol, eğlence. Yansın dönsün yani. Bak bak herkes nasıl mutlu. Keyifli hayatlar ya. Bakma yani böyle şey olduğuna. Sen biraz sustun, çekiniyorsun buradan herhalde. He? <laughs> Sesin soluğun kesildi senin.
Şu an <laughs> izlemek yetiyor abi.
<laughs> Sus, suspus oldun buralarda bir.
<laughs> Sen alışık olduğun için abi buralara.
Bir gerildin.
<laughs>
Ya rahat ol.
Buralar çok bana göre yerler değil.
Yanında bir Ankaralı var senin. Buralarda ne olacak? Şu an nereye gittim bilmiyorum ha.
Hadi ya.
Nasıl? <laughs> Tamam gerilme, biliyorum. <laughs> Bak ne güzel ortam. Çek.
Evlere bak.
Sana favela. Ya inanamazsın, öyle Türk dizilerini izliyorlar ki hani ben bana WhatsApp profil fotoğrafını Sultan Süleyman <laughs> yapan var. Şey var ya aynen.
Hadi ya.
Halit Ergenç yapan var yani.
<laughs> Muhteşem Yüzyıl falan.
Çok garip abi, bir görmen lazım.
Ezel oynuyordu bir ara. Çukur oynuyor diyorlardı.
Bak benim bilmediğim dünya dizi şey var.
Vay be.
Diziler var yani. Böyle bana gösteriyor.
Adını Feriha koydum falan oynamış bir zamanlar. Aşk, Aşk-ı Memnu.
Aynen gösteriyorlar. Şeyleri tanıyorum da tabii oyuncuları. O diziyi bilmiyorum ne dizisidir falan.
Fatma Gül'ün suçu ne?
Çok var ya aşırı. Bir de hep İspanyolca çeviriyorlar abi.
<laughs>
İspanyolca altyazılı falan. İspanyolca dublaj, dublajlı hali de var yani. Yağmur mu yağdı burada? Yok. Bura nereye gidiyor ya İbrahim? Biliyor musun nerede olduğunu?
Bilmiyorum abi. Gidiyoruz ama nereye?
Allah Allah. Nasıl bir tezgah ya?
Burada bir patlamış bir araba var. Yanmış, kül olmuş.
Yollar düzeldi ya oradan. Birden çok farklı bir dünyaya geçiş yapacağız birazdan. Oradan diyeceksin nasıl geldik buraya. Tabii o arada bir gecekondu daha geçeceğiz. Aslında gecekondu ama işletmeler falan var orada. Yağmur başladı.
Şu an yağmur sezonundayız değil mi Venezuela'da?
Ya bu sene çok yağmur yağdı İbrahim. Bildiğin gibi değil.
Bereketli topraklar.
Yani bu kadar da fazla ya. Bereketi kaçıyor bu işte. Tarımda bazı şeylerde yağmurun yağmaması lazım ya da ara sıra yağması lazım. Çünkü her zaman bol yağmur tarımda iyi değildir yani.
Doğru. Tropikal meyve üretimi yüksek mi burada?
Çok var.
Uygun fiyatlar değil mi?
Ya bu uygun fiyat. Burada mesela mango, her yer mango. O garibanlar şey zamanda da yazık. Bu bayağı kriz zamanda Darboğaz'da birçok insan mango yiyerek gününü tamamlıyordu.
Hadi ya.
Aynen şey yapıyorlardı mesela çocuklarına böyle poşetin içine mango suyunu koyuyor.
Koyuyorlar.
Onu blenderdan falan çekiyor.
Hı hı.
Ee, onu böyle püre gibi yapıyor. Biberonuna falan onu koyuyor böyle.
Hadi ya.
Tabii. Öyle şeyler yapıyorlardı ya. Abi zor iş ya. Şey sefillik sıkıntı yani. Keşke herkes eşit yaşasa.
Maalesef.
Ama olmuyor işte.
Türk markası yok değil mi burada öyle ünlü Türkiye'den gelenler falan gıdadır, yeme içmedir.
Var var. Türk markası var. Mesela eee, bizim burada bir Torku diye markamızı getiren bir iş adamı var.
Çok iyi. Torku'nun ürünlerini mi satıyor bu da?
Torku'nun ürünlerini satıyor. Piyasaya sokmaya çalışıyor. Bayağı uğraş veriyor.
Torku birçok ülkede var Latin Amerika'da.
Torku kaliteli üretiyor.
Belize falan da girmiş, Meksika'ya falan da giriyor.
Uygun. Hı. Eee, şey çok. Ya Venezuela'da Venezuela halkı Amerika'ya çok yakın. Bunu ne yaparsan yap kafalarından atamıyorsun.
Evet.
Ne olursa olsun Amerikan malı olsun abi. Adamlarda bu var. Şimdi Amerikan food ürünleriyle bizim eee, Türkiye'deki üst düzey abur cubur markaları yarışamıyor. Gıda markaları. Venezuela'da mesela en çok Türkiye'de bir eee, şey var. Şey verelim reklam spor.
Verelim abi, sıkıntı yok.
<laughs> Oba makarna mesela.
Evet.
Çok satış yapıyor Venezuela'ya. Güzel satış yapıyor.
Burada var mı o makarna?
Tabii canım Oba belki çeşit çeşit markalarını sokuyor oraya.
Vay be.
Mesela Oba çok güçlü Venezuela'da. Makarna, un hep Türk malı. Türkiye'den geliyor ya.
Buradan peki Türkiye'ye gönderilecek ürün kalemi falan var mı? Öyle bir şeyler yapanlar var mı? Ticaret.
Var.
Mesela çekirdek kahve.
Ya şey yok burada. Sanayi yok düzgün. Şimdi bu Venezuelalı'ya sorsam böyle yapıyor. Benim kahvem diyor şey pardon e, kakaom dünyanın premium alıyor. Premium alıyor. Tamam çok güzel. Senin kakaon premium alıyor kardeşim. Bizimki almıyor. E şimdi ne kadar üretimin var? Yok denecek kadar az. Ne kadar ihracatın var? Yok denecek kadar az. E sabah akşam premium alsan ne olur yani? Sen bunu pazarlayamadıktan sonra, satamadıktan sonra.
Doğru.
Afrika'ya bak premium yok abi. Dünyaya Afrika satıyor, Malezya satıyor. Böyle şeyler var. Venezuela'da aşması gereken şeyler bunlar. Benim kahvem en güzel kahve. İyi güzel abi al iç. Yani benim e, kahvem en güzel kahve, fiyatı yüksek.
Doğru.
Almaz abi, kim alacak senin fiyatı yüksek kahveni? üç konteyner alırlar, beş konteyner alırlar. Ünlü çikolata markaları. E sonra yok.
Şöyle bana mesajlar geliyor Instagram'dan. Şimdi Türkiye'de en ucuz çekirdek kahve toptan kilosu yedi sekiz dolar. Diyorlar ki işte Venezuela'da bir dolara kahve varmış. Öyle bir şey var mı abi?
Sen dün baktın beş yüz gramı ne kadardı?
on dolarda. <laughs>
<laughs> Ya sana bir şey söyleyeyim bak.
Bir dolara diyor kahve var diyor. Bize tonla gönder diyorlar.
Bak sana daha enteresan bir şey söyleyeyim. Türkiye'ye gidiyorum. Buradan giderken insanlar tabii bir şey götürmek istiyorsun. Ne götüreceksin abi Venezuela'dan?
Kahve istiyorlar. Ya da kakao yani.
Kahve götürüyorum. Tamam mı? Kahve falan işte. Abi Türkiye'den ben ne getiriyorum buraya?
Ne getiriyorsun?
Kahve.
<laughs> Türk kahvesi.
<laughs> Vallahi bak ya Türk kahvesi değil. Jacobs falan filan getiriyorum böyle.
Evet.
Çünkü daha kaliteli, fiyatı daha uygun.
Burada pahalı kahve.
Şimdi kahven güzel olabilir abi. Ham madden güzel olabilir. Ham maddeyi işleyemiyorsan, düzgün bir işçilik çıkaramıyorsan o kötüdür.
Doğru.
Tamam, şimdi senin kahven güzel kahve. Tamam, kabul. Çok güzel kahven var. E sen bunu düzgün kavurabiliyor musun kardeşim? Nemini ayarlayabiliyor musun?
İşleyemedikten sonra
İşleyemedikten sonra. Sanayin yoksa ham madden istediği kadar ham madden olsun.
hiçbir anlamı yok.
Yani Venezuela'nın öyle problemleri var. Bunları aşmalar lazım. Mesela turizm. Abi, şeyde dünyanın en uzun şelalesi var burada mesela. Benim videolarım var.
Roraima Dağı'ndayız değil mi?
Onu da belki şey yaparız yakında. Şey, e, Salto Angel, Angel Force diye. Melek Melekler Şelalesi.
Dünyanın en uzun şelalesi değil mi?
Bu şeyde bir e, film vardı ya böyle bir yaşlı teyzeli amca bir animasyon.
Hı hı.
Orada o filmde böyle balonla uçuyordu ya, bir evini koyuyordu işte orada.
Ha doğru, okey.
Ha işte aynı orayı aynı orayı almışlar yani. Cennet şelaleleri. Sagopa'nın da öyle bir parçası var.
Çok büyük bir şelale.
Şimdi turizm yap abi, turizm yap, getir oraya adamlar. Dünyanın en uzun şelalesi. Gittim orayı bir gördüm böyle, dedim neredeyiz ya? Nasıl bir ortama geldik dedim abi.
Efsane bir yer değil mi?
Yok yani ben dünyada öyle bir şey görmedim. Bak seni nereye getirdim biliyor musun?
Neresi abi bura?
Buraya getirdim. Ne bura?
Bilmiyorum.
Bak burası kilise abi.
Kilise mi?
<laughs> Kilise.
Burası.
Ama hikayesine bak sen. Bu kilise beş tane Romanya'da yapılıyor. Ve o zamanlar Osmanlı Devleti'nin döneminde.
Evet. Hadi ya.
Aynen. Her şeyi tahta. Çivisine kadar tahta yani. Her şeyle tahta.
İlk defa böyle bir kilise görüyorum ben.
Hı. Bu Venezuela bunu yıllarca uğraşıyor. Ta ellilerden beri uğraşıyor. Bir tanesini buraya verin. Çünkü zenginler yani. Belki yardım yapar.
Evet.
İlla bir tanesini buraya verin diye uğraşıyorlar. Bu koruma altında falan filan öyle muhabbetleri var. Tam hatırlamıyorum. Anlatmıştı rehber bir ara.
Vay be.
Ondan sonra uğraşlar sonucu doksanlarda falan geliyor bu. Venezuela'ya geliyor bu kilise.
Yapılıp geliyor buraya.
Yok, sökülüyor. Ee, sökmüşler bu kiliseyi. Bu kiliseyi gemiye yüklemişler abi. Parçalarını getirmişler. Burada birleştirmişler. Yanlış hatırlamıyorsam doksan dört. Yanlış da hatırlayabiliyorum. Bilgiye pek güvenmeyin bu <laughs> verdim ama hikayesi genel olarak bu.
Vay be.
Gel bakalım.
Çok ilginç bir yer ama. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Size de göstereyim. Öyle ilginç bir yapısı var. Tamamen dediği gibi Can abinin ahşaptan yapılmış.
Papaz papaz nerede acaba?
Açık mı?
Buranın papazı şeydi. E, Romandı. Tanıyordum buranın papazını. Gelip gidiyorduk ama kapattılar. Bura Protestan kilisesi galiba.
Protest kilise galiba. Bırakmış gitmişler.
İçeride seremoni tarzı bir şey var galiba.
Buenas. Está abierto. No podemos grabar un video. Por favor, si pueden preguntar.
Ne diyor?
Bir video çekelim babanızın hayrına dedim kilise.
Ne diyorlar?
Bir sorayım dedi papaza.
Dígame.
¿Cómo estás?
Bien, ¿y usted?
Bien, mira. Él es un, él es, el amigo es un youtuber de en Turquía, quiere grabar un video. Si pueden ayudar con eso, un poquito nada más.
No, porque no tenemos autorizado a dejar pasar gente mientras no esté el padre.
¿Dónde está el padre?
Él no vive aquí, él vive en el valle.
Ese no es casa de Dios, pues. <laughs>
Claro, pero no, no tenemos autorizado a dejar pasar sin que él esté presente.
Tanrı'nın evi değil mi? Niye kilitliyorsunuz dedim de. <laughs>